Arkadaşlar herkese selamlar. Uzun zamandır ortada yoktum ben. Okul iliğimi kemiğimi sömürdü resmen diyebilirim yüksek lisans. Bu aralar aşırı yoğun bir dönemdeyim. Borsada kötü gittiği için çok da fazla bir şey paylaşmaya gerek duymuyorum. Bunu Twitter'dan da açıklamıştım. Girişi kısa keselim. Bugün genel olarak bir marketi taramak istedim. Şöyle bir bu süreçte hiç trade atmıyor muyum ben? Tabii ki de al-sat yapıyorum küçük miktarlarda. Şimdi öncelikle bir BTC'den başlayalım. Ne olduğunu hepimiz biliyoruz. 12 Mayıs'tan beri BTC'de bir düşüş trendi var. Burada klasik gördüğümüz bir diagonal düşüş trendini yukarı kırmış durumda şu anda BTC. Bu gerçekten bir nuke, yani bir çılgın bir düşüştü aslına baktığımızda. Kırbaç üstüne kırbaç yedi burada BTC. Şu anda bu düşen diagonali kırmış durumda. Ve geriye dönüp baktığımızda Ocak sonu, Şubat başındaki bölgelere kadar gelmiş durumda. Bu Ocak sonu, Şubat başında ne oldu? İşte Elon'un tweetleri vardı, Tesla'nın BTC alım haberleri vardı vesairesi vardı. Buradan sonra BTC'de hızlı bir yükseliş trendini gördük. Ocak düzeltmesinden sonra. Ocak'ta yaklaşık bir aylık bir düzeltme yaşamıştı BTC. Fakat bu trend buradan sonra birazcık yavaşladı ve birçok yerde bu bölgeyi, yani şu kısmı distribution, yani dağıtım, düşükten alan, elinde çok fazla BTC bulunduranların bu kısımda artık bunları yavaş yavaş elinden çıkarttığını düşünen fikirler okuduk, gördük, çizildi, yazıldı. Fakat bundan sonra ne olacak? Marketi bir izlemek lazım. Bu düşüşlerde ben genel olarak BTC'deki kritik seviyelerde BTC alım satımından çok daha çok grafiğine daha ne denir buna? Grafiğini daha çok bildiğim, hareketini daha çok bildiğim BNB trade ediyorum ben açıkçası. BNB'de ne yaptım ben bu düşüşte? 286'dan ve 279'dan BNB almıştım. 420 civarlarında bunları sattım. Bunu da Twitter'da söylemiştim. Sonrasında maalesef ki şurada 218'den ve 226'dan BNB alımları yaptım. Aynı zamanda 232 idi. Alım ortalamam yaklaşık 224 civarlarındaydı. Fakat ben bunları bu 277 civarlarında sattım. Benim için bu bölge önemli bir bölgeydi. Ta buradan gelen bir trendti aslında bu.
Neyse, benim ne yaptığımdan çok gene daldım kendime. Genel olarak bir marketi inceleyelim diye açmıştım videoyu. Şimdi BTC evet diagonali kırdı fakat arkadaşlar 40.900 ve 40.100, şöyle diyelim 40.000 41.000 arasında BTC sürekli bir red yiyor. Hatta 40.000'in üstüne sağlıklı bir kırılım gerçekleşmedi. 40.000'in üstünde kalıcı olamıyor şu anda. Bu bize ne anlatıyor? Şu anda marketin bu düşüşüne rağmen çok güçlü bir alıcı kitlesini hala bulamadığını anlatıyor. Ya da burada fiyatın tutularak belli bir miktar yüklü alım yapıldığına işaret olabilir bu. Bunu nereden çıkarıyorum? Sürekli buna dair haberler var Twitter'da. Grayscale'ın bu ara işlem hacminin arttığına dair veya uzun süre elinde BTC tutan whale, balina cüzdanlarında hareket olduğuna ve bu cüzdanlara daha çok BTC girişi olduğuna dair haberler var. Şimdi tabii ki de bu insanlar 60.000 civarlarında almazlar, bu civarlarda alırlar. Fakat bunların vadesi ne olur? Ona bakarsak işte 50.000 civarlarında alan kurumsallar da vardı ve geçtiğimiz dönem aslında bize kurumsallara çok da güvenilmeyeceğini anlatmıştır diye umuyorum ben. İşte burada başlayan bir Tesla artık BTC kabul etmiyor ile birlikte haberler silsilesi ve BTC'nin tam kritik bölgelerinde sürekli bir FUD dediğimiz kötü korku haberleri yayılmaya başlandı ve düşüş daha da kırbaçlandı diyebiliriz. Öncelikle benim için market şu anda bearish bir yapıda. Yani bu marketin ben anında, yani yukarıya hızlı bir şekilde çıkmasını bekleyemiyorum açıkçası. Çünkü çok fazla tokat yedi. Bir süre buralarda, bu bölgelerde takılması lazım ve belli seviyelerin aşılması lazım tekrar umutların yeşermesi için. Burada uçacak, kaçacak falan demeye gerek yok. Tabii ki de bu söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Kimse de buradan açıkçası 28.000'lere bir anda bir düşüş beklemiyordu. Sonuçta buradan buraya bir hafta var. Bir haftada BTC tarafında %50'lik bir düşüş gerçekten çılgın bir reaksiyon. Öncelikle 41.000'i aştığımız zaman, yani 40.000'in üstüne atamayan bir BTC var ve önümüzde bu destek dediğimiz kısımlar şu anda direnç oldu hepsi ve gerçekten güvenilir desteklerdi buralar. Özellikle 46.000 47.000 bandı biliyorsunuz herkes tarafından da söylendi. Buralar güvenilir desteklerdi. 44.000 ve 43.000 aralığı da buna dahil. Bunların hepsi çatır çatır kırılarak düştü arkadaşlar ve burada en son bir Doomsday, yani Çok kötü bir gün yaşadık şurada. Anlık bir anda 28.000'e kadar gitti vadeliler tarafı. Öncelikle 41.000 aşıldıktan sonra önümüze bakacağız. Benim için önemli seviyeler grafiğimde ekli. Alarm da koymuyorum. Ara sıra geliyorum, bakıyorum sadece. Buralarda hacimli ve alıcıların sağlam olduğu bir artış görürsek, yani bu artış her ne kadar güzel gözükse de buradan sonra bir hızlı yükseliş görürsek tekrar evet, market boğaya devam ediyor diyebiliriz. Fakat şu anda maalesef ki böyle bir yapı yok benim açımdan. Bu yüzden ben elimde olan her şeyi, her şey değil, sadece HAI'yi tutuyorum ben elimde. O da uzun vadeli olduğu için tutuyorum. Fakat market artık iyice terse dönerse maliyetimin altına düştüğü anda HAI'yi de satarım, bilmem neyi de satarım, her şeyi satarım. Bu süreçte yalnızca ben trade atıp bu trade'lerimi de piyasaya güvenmediğim için kısa sürelerde tutmaya çalışıyorum açıkçası. Oldukça gün içi trade'ler oluyor bunlar. Bu saatten sonra ben alayım, unutayım diyebilmem için BTC'nin tekrar bir 48.000'in üstüne gelmesini ve burada kalıcı olmasını beklerim açıkçası. Buradan sonra en azından böyle elimde 15-20 gün, bir ay tutabileceğim şekilde coin alımına başlayabilirim diye düşünüyorum. Aynı zamanda yoğunluğum olduğu için çok fazla piyasaya bakamıyorum. Bu nedenle piyasaya bakamadığım için de içim el vermiyor. Benim param değerli arkadaşlar. Kısacası bana lazım olan bir para olduğu için ben piyasaya böyle bakıyorum. Ama siz diyorsanız ki ben 3 senede tutarım, 5 senede tutarım, fiyat önemli değil. O sizin tercihiniz olur. Şimdi Ethereum'e geçelim. Kaç dakika oldu? 8 dakika oldu bile lak lak yaparken. Şimdi Ethereum'da 4 saatlikte garip bir yapı var. Aslında BTC'nin hareketine bağıl bir hareket bu. Fakat buralara çıkacaksak Ethereum'da öncelikle 2900 seviyelerinin aşılması lazım tabii ki bunun için ama 3300 ve 3500 arasında burada 4 saatlikte oluşan yapı gerçekten Ethereum'da bu seviyelere geçtikten sonra bir miktar problem yaratabilir. Bu bölgeyi dikkatle izliyor olacağım ben açıkçası. Ethereum ne yaparsa altcoin'ler de sonrasında onu takip ediyor diyebiliriz aslında. 2900'den red yiyen bir Ethereum görüyoruz. Aynı şekilde BNB'de de 420'de gerçekleşti bu red. Çok fazla düştü ve burada 1800 seviyeleri gördük. Bakın bu BTC 28.000'e düştüğü gün 1892'lere düşen Ethereum 2900'e kadar çok güzel bir tepki verdi buradan. Hadi dipten yakalanmasın, 2000'den yakalansın. Yaklaşık bir gün içerisinde %50'lik bir dead cat bounce'tu bu.
Bu hızlı düşüşün tepkisiydi aslına bakarsanız. Bu bir market dönüşü değildi. Bu seviyeden bir red yendi. Neden bu seviyeyi seçtim ben? Buradan sonra hacimli artış gelmeye başladı. Hacmi de şuradan gösterelim. Şu bölgeden itibaren baktığımız zaman burada bir hacim artışı var. Artık buradan sonra sağlam, nasıl denir buna? Hacimli kırılım dediğimiz aslında bu ve buradaki bu yavaş yavaş yükselişten sonra hızlı bir yükseliş trendine girmesi, burada kısa bir tekrar akümülasyon süreci ve top noktasını bulma sürecinin başlangıcı olarak burayı almıştım ben bu daha düşüş olmadan önce. Sonrasında baktığımızda o bölgeden red yiyen bir Ethereum görüyoruz. Bunun da sebebi aslında 3000 psikolojik bir sınır baktığımız zaman. 3000'ler reddimizi yedik. Fakat sonra BTC tekrar 33.000'e düştüğünde Ethereum bu sefer daha fazla reaksiyon gösterdi. Çünkü artık BTC ilk düşüşte tamam altcoin'ler birazcık sağlam kalsa da bunu hep konuşuyoruz sizinle. Bir sonraki harekette daha fazlası geleceğini düşünerek panik satışları da artıyor ve daha hızlı ve daha ivmeli bir düşüş görüyoruz. Daha hacimli bir düşüş görüyoruz. Burada da aslında onun etkisini görüyoruz. 1700 dolarlara kadar düşen bir Ethereum gördük burada. Tekrar geldik aslında zurnanın zırt dediği yere. 2900'lü seviyelerde tekrar bir red yedi Ethereum. Bunda da BTC'nin hareketliliği aslında etken. Şu anda piyasa açıkçası BTC'den gelecek ya da piyasalardan gelecek olumlu haberlere bakıyor. Şu aralar kimseye Haziran sonunda çok fazla altcoin haberleri var, bilmem ne haberleri var vesairesi var. Şimdi arkadaşlar BTC ve genel olarak tüm kripto piyasası bu kadar muallaktayken haberlerin çok da etkisi olacağını söyleyemeyeceğim. Yani bu haberlerle trade eden arkadaşlar varsa kendilerine daha fazla dikkat etmelerini özellikle öneririm. İşte Haziran sonunda gelecek haberler olsun, işte ilk çeyrek sonu haberleri olsun, özür dilerim, ikinci çeyrek sonu haberleri. Genellikle CoinMarket takviminde baktığımız zaman hep ikinci çeyrek sonunda, birinci çeyrek sonunda hep buralara yığılı bir haber kümesi görüyoruz. Şu anda piyasa bu kadar muallaktayken alıcılar, satıcılar eşit durumda ve piyasanın yönü hali hazırda belirlenmemişken haberlere bağlı trade'lerde gerçekten dikkatli olması gerek diyorum. Buradan bir ay sonrasını öngöremeyiz açıkçası şu anda. Olur da piyasa gerçekten tersine döner, olumlu hareketler devam eder. O saatten sonra tabii ki yine bu bölgelerde olduğu gibi gönlü rahat trade'ler yapabiliriz biz de. Fakat bu seviyelerde gerçekten insanların biraz daha tedirgin olması Paralarını korumaları için ana paralarını veya karlarını, zararlarını, artık bu herkes için değişir. Biraz daha olumlu etki edecektir diye düşünüyorum. Bu sıralar yalnızca BTC'yi ve Ethereum'u izlemek açıkçası yeterli olacaktır. BNB tarafına gelelim. Çok fazla bütün altcoin'lere bakmayacağım. Çünkü BTC ve BTC ne yaparsa piyasa onu yapıyor. Hani hatta burada Ethereum demeye de gerek yok. BNB tarafına geldiğimizde de gerçekten sağlam bir düşüş görüyoruz. 684 dolardan buradaki top seviyesi, hatta 690 dolar. 700 diyelim düz hesap. 700 dolardan buradaki dipte ben ekran başındaydım. Yaklaşık 211 seviyelerine kadar bir düşüş gördük. Bu biraz önce videonun başında söylediğim bu bölgelerden aldıklarımı da ben 206'ya stop koymuştum. Buradaki alarmım da çalışmadı. Dediğim gibi ben burada onları elimden çıkarttım. Hala BNB'de güzel bir alım yeri yakalamaya çalışıyorum aslında ben. Burası her ne kadar güzel bir alım yeri olsa da market bana güven vermiyor ve sürekli bilgisayar başında duramadığım için de gerçekten stres yapıyorum ben. Bu yüzden burada genel olarak vurkaç yapıyorum. Burada aldıklarımı 420'de sattım. Burada aldıklarımı 270 bandında, 280 bandında elimden çıkarttım. Şu anda Binance tarafında elimde hiç altcoin yok. Full dolardayım. Dediğim gibi bir tek sadece Gate'de, o da cüzdanda artık bir tek HAI var elimde. Genel olarak BNB'yi de böyle inceliyorum ben. Bunun tweetini atmıştım. 220, 229 ve 219 dolar civarında alım yapabilirim diye. Burada 229 dolar görülmeden bir dönmüştü piyasa. Kaçırdık vesaire derken burada emirlerim doldu benim. Umarım artık bu dönmüştür. Ben yukarıdan almaya razıyım. 420'nin üstünde kapattığı sürece BNB yönü tekrar yukarıya olabilir. Fakat öncelikle burada şuradan gelen bir 380, kusura bakmayın. Biraz da videoyu hızlı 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 konuşarak anlatmaya çalışıyorum. 15 dakika oldu bile çünkü şimdiden. Şöyle baktığımız zaman burada da şuradan gelen bir 385 direncimiz var. Buranın üstündeki 4 saatlik kapanışlar bizi 414 seviyelerine kadar götürür. 400 seviyelerinin üstüne. Eğer ki 420'nin üstünde de kapatırsak 4 saatlikte 487'ye kadar bir yükseliş bekliyorum ben şahsen. 480 olmazsa da 463 seviyesi olabilir bu.
Bakın hep %10 %10. Çünkü BTC hareketi maalesef ki böyle. Bu kadar hızlı düşüşten sonra bu tepkilerin gelmesi normal. Bu tepkiler market dönüşü diyebilmek için en azından bu düşüşün 0.5 seviyesinin üstüne çıkmasını bekleriz arkadaşlar. Şöyle bu 0.5 seviyesi nedir? Bunu bir söyleyeyim tabii ki de. Böyle sadece konuşmakla olmuyor. Burada 0.5 seviyesi 450 dolar civarı bu düşüşün. En yüksek seviyeden en düşük seviyeye şöyle bir Fibo çektiğimizde en azından bu range'de, yüksek ve düşük range'de yarı seviyenin üstüne attığımız zaman, 0.5 seviyesinin üstüne attığımız zaman piyasa için biraz daha en azından örnek gösterdiğimiz BNB için biraz daha olumlu konuşabiliriz diye düşünüyorum ben şahsen. Bunun dışında birazcık BTC dominansa bakalım. BTC dominans hala 44 seviyelerinde arkadaşlar. Hani bu 60 seviyesinde bu kadar takılırken 44 seviyeleri bizim için gerçekten inanılmaz seviyelerdi. Hiç ulaşamayacağımızı düşünüyordum açıkçası. Ben 2019-2020 senelerinde buraların bir daha görünmeyeceğini düşünüyordum. Fakat işte BTC artışı bu kadar tatmin edici olduktan sonra altcoin'lerde de böyle artışlar gördük. Lakin şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. 39 seviyesine kadar düşen bir BTC dominansımız vardı. Bu BTC'nin hızlı düşüşü, kırbaç üstüne kırbaç yemesiyle de 49 seviyelerine kadar tekrar bir geldi. Bu bölgeden aslında bu bölgeyi bir test etmiş oldu. Buradan eğer düşüş olacaksa nereye kadar düşüş olabilir? Bu olacaksa tekrar 39 ve artık minimum 35 seviyelerini izliyoruz. Dominansta her şey döndüğünde, her şey iyiye gittiğinde BTC tekrar 44.000, 47.000, 52.000 gibi seviyelere yavaş yavaş çıktıktan sonra BTC dominansın oralara gelebileceğini bekleyebiliriz. Lakin 35'in altına BTC dominansın inmesinin çok da mümkün olabileceğini şahsen ben düşünmüyorum. BTC bu piyasanın kralı. Eğer ki o seviyeyi görürsek artık piyasanın fundamental'ı, piyasaya insanların bakış açısının değiştiğini konuşmak lazım. O seviyelere gelince konuşuruz aslında onları. Ethereum dominansa baktığımız zaman da 21 seviyesinden bir red görüyoruz Ethereum dominansta. Sonrasında 16'ya kadar bir önceki zirvesini test ediyor. Buradan tekrar bir yukarıya hareket gelmesini bekleriz aslında Ethereum tarafında dominans için. Total Market Cap. Şimdi burada Bu hızlı yükseliş trendinin, şurayı bakacak olursak bu trende, Şubat sonundan itibaren yükselişte, burada bu düşüşün son mumunda, son kırmızı mumunda bir alıcı tepkisi bekleyebiliriz diye bir price action'ı ben de yavaş yavaş öğreniyorum ve buna göre trade'lerimi şekillendiriyorum. Buradaki alıcı kitlesinin dolduğunu, alıcıların burada beklediğini aslında anlıyoruz. Buradan bir tepki var. Tekrar artık total market cap, market hacminin, market büyüklüğünün daha yukarı seviyelere gelmesini bekliyorsak öncelikle 2 trilyon gibi bir psikolojik direnç var yine önümüzde. 2 trilyonun üstünde biraz daha olumlu konuşabiliriz. Altcoin market cap'e baktığımızda da BTC hariç market cap'te şu bölgeleri böyle izliyorum ben. Burada aslında market cap'te, crypto cap'te fitilleri incelemek çok da doğru değil fakat bu anlık düşüşlerde böyle bu mumlarda fitiller biraz daha anlamlı olabiliyor. Öncelikle 1 trilyon alt market cap için psikolojik dirence gelmiş durumda. 1 trilyonun üstünde de sırasıyla 1.25 ve 1.20 var. Özür dilerim, 1.1 ve 1.2 var. 1.2'nin üstünde tekrar olumlu havanın olacağını düşünüyorum ben şahsen. Burada baktığımız zaman 700 ve 657'lere kadar test eden bir altcoin market cap görüyoruz. Bu sıralar yalnızca kriptoya bakmamanızı, genel olarak Amerika tarafından gelecek haberlere de bakmanızı, genel olarak dünya piyasalarına da bakmanızı öneriyorum ben şahsen arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman SP500'de burada bir düşüş görüyoruz. Fed tarafında faiz arttırma haberleri vesairesi bilmem nesi birçok haber geliyor. Kendinize şimdilik iyi bakın. Böyle bir arayı çok da soğutmadan hazır bir boşluk bulmuşken de bir video çekeyim istedim sizlere. Benim düşüncelerim bunlar. Çok muazzam, çok bilgili ve çok ığlıyorum. Bir arkadaş da bundan rahatsız olmuş. Kusura bakmayın, böyleyim. Çok bilgili olmadığım için, çok muazzam bir teknik analizim olmadığı için, kendime yetecek kadar bildiğim için bu süreçte aslında insanları yanlış yönlendirmemek için FUD veya FOMO'yu bu muallakta çok fazla ayırt edemediğim için çok paylaşım yapmıyorum. Kendi başıma trade yapıyorum ben. Başarılı şimdilik bunlar fakat çok hızlı trade'ler. 15 dakikada pozisyonu açıp kapatıyorum diyebilirim. Scalping'e giriyor hatta artık bu.
Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım bu okul yoğunluğum biter. Tekrar Mehmet abiyle beraber canlı yayınlara başlarız. Umarım BTC tekrar 44.000 45.000 seviyelerinin üstünde görürüz. 47.000'in üstünde görürüz ve piyasada daha olumlu şeyler konuşuruz. Kendinize dikkat edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar. Kaçtım ben.